Bakın arkadaşlar. Tavuklarımız sapasağlam. Şimdi ben size bir tane ilaç göstereceğim. Tamam, şimdi şimdi bak. Bu ozonlu sirkeli su. Tamam mı? Ozonlu su pardon. Şöyle geliyorum. Kapak döktüm. Tamam bak. Gördünüz. Tertemiz. Ozon suyu. Ozon suyu kokusu da geldi. Ondan sonra bir de içinde sirke var. Ondan sonra bak. Şimdi geldim. Tamam. Şöyle. Tamam, tavuklara bak. Bunu da bir de karıştıralım. Şöyle güzel bir karıştıralım. Bu videoyu izleyenler de görsün. Tamam. YouTube'a atacağım ben bu videoyu. Şöyle karıştırdım. Çubuk da tertemiz. O zaman bak. O zaman bak gelin şimdi kümese giriyoruz. Bak tavuklar sapasağlam ha, tavuklar sapasağlam. Tavuklarda hiçbir şey yok. Yok vallahi yok. Ha, tamam hasta olsa neyse tamam bir şey derim ama vallahi hiçbir şey yok. Tavuklara bak cap canlı. Kümese geliyorum. Şu, şu kümes tertemiz. Tabi biraz pis hali. Bunu da cuma günü temizleyeceğim. Cuma günü akşam banyo yaparım. Yani cumartesi günü çünkü yola gideceğim, Burdur'a gideceğim. Şimdi yeni tavuklar aldık. Şu üç tanesini aldık. Tamam mı? Ondan sonra işte şu kırıcıları aldık. Ha bir tanesi de şurada. Ha bak şimdi tavuklara bak. Tavuklar sapasağlam. Bak şu tavuklara bakın, bir hasta varmış. Tavuklar böyle hasta olur mu la? Ha bir de şurada bak. on tane şu kırıcılar. Tamam mı? üç tane de şunlar. Bak. Toplam sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı tane. Bak şimdi tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuraya bir tane kümese gidiyor. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tane. Bak sayın arkadaşlar şimdi. yirmi yedi tane tavuk var. yirmi yedi var. Şurada var. yirmi yedi tane. Komple yirmi yedi tane tavuk var. Şurada hepsi dahil. Kümesin ığıştığı şey hepsine dahil. Tamam mı? yirmi yedi tane tavuk var.
yirmi yedi tane tavuk var, tamam mı bak. yirmi yedisi de A kalite. Tamam mı bak, kendi tavuklarım diye söylemiyorum. yirmi yedisi de A kalite. Bak şu tavuğa bir bak, Allah'ını seversen bak. Hasta tavuk böyle olur mu lan? Hasta tavuklar böyle olur mu arkadaşlar? Hasta tavuklar böyle olur mu? Burası tertemiz olacak. Hayır, kirana hepsine bakmayın. Onun için özür dilerim. Yani bak şu tavukların yeme şeyine bak. Şunlara bak. Tabii şunlar da. Bunların cinsi öyle. Ha bak içeride var bir tane gıdıklar, gıdıklı, gıdıklıyor. Kakkaklıyor. Ha bak tavuklar sapasağlam. Şu tavukların hiçbir sorunu yok. Bak tavuk yemin ediyorum bak. Tavukların hiçbir sorunu yok. Ortamımız tertemiz. Tavukların yayılabileceği bir çeşit. Zaten her hafta çim geliyor. Ha bak çimlerimiz de geliyor. Kolluklarımız da değişiyor. Bak tavuk sapasağlam. Ne de? Sapasağlam bak hiçbir, hiçbir şey yok ha. Hiçbir şey yok. Şeylerimiz de tertemiz. Ondan sonra bak şu tavukların yayılma şeyine bak. Tavuklardan anlayanlar vardır. Bilirler. Şu tavuğun yayılma şeyine bak. Aha bak burada kaplumbağa var. Şu tavukların yayılma şeyine bak hele. Nasıl canlı yani kötü hasta tavuk olsa hiç yayılmaz. Gider kümeste öyle yatar. Gider koşa bir gölgelerde öyle yatar. Bak. Şuna bak tertemiz. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Canlı la, canlı la. Ondan sonra bak geliyorum tamam mı? iki üç hafta önce gene olay oldu, böyle olay oldu. Bak yürüyorum, tavuklar sapasağlam bak. Tamam ilk bir tane öldü demedik. Hastaydı çünkü bir tanesi öldü. Geçen de bir tane öldü. Tamam mı? O da hastaydı. Gene bir şey demedik. Ondan sonra ondan sonra geldim. Ya tavuklar kaldı sapsağlam. Bak şuna bak la, hasta mı la? Böyle hasta mı olur la? Ha biraz daha ayağı ağrıyor, o da olacak, ona bakacağız. Ondan sonra neyse geldim. Arkadaş tavukları kontrol ediyorum bak. Her sabah da geliyorum ha. Erken kalkabildiğim günlerde geliyorum. Saat sekiz buçukta, sekizde, sekizde, yedi buçukta falan kalkıyorum ben. Bazen o da. Normalde bazen çok uykum oluyor. Saat dokuzda onda kalkıyorum. Ee, dokuzda onda demeyeyim de. Yani e işte sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuk gibi falan kalkıyorum. Onda işe gidiyorum zaten. Erken kalksam gene aynı. Babam evde oturuyor işte. Ee, neyse. Ondan sonra tavuklarla ilgili konuşalım. Ondan sonra gene çıkmış bak bir tanesi çıkmış. Ha, orayı benim bir açık yerler var. Oraları yapmam lazım. Bunları kontrol edeceğiz işte. Ondan sonra neyse. İşte tavuklar sapasağlam bak. Geliyorum kontrol ediyorum. Tamam mı? Ondan sonra ee, Geldik işte, ondan sonra geldim tavukları kontrol ediyorum. Her akşam geldiğim zaman yumurta toplamaya gidiyorum. Günlük işte bazen çok iyi oluyor, bazen düşüyor. üç dört yumurta düşüyor. İşte bir günde bazen on yumurta aldım oluyor. Bazen dokuz, sekiz, yedi, altı. altı tamam mı? Hiç beş alttan aşağı düşmüş değil yani. üç, üç, dört. Aha götürdüm daha yeni. üç tane götürdüm. Ondan sonra bir de akşam gelirim. Akşam gelirim. Ondan da yedi sekiz tane işte. Ondan da yedi tane falan götürebilirim. Belki altı tane götürebilirim. Tamam mı? Ondan sonra böyle çok güzel oluyor. Ondan sonra neyse geliyorum bakalım. Tavuk, tavuğun yem şekline bakar mısınız? Yeme şekline bak yani. Hasta olsa hiç yemek istemez. Köşeye gider yatar. Şey olsa hasta olsa gene üç dört gün idare eder. Ama tavuklara geliyorum. Akşam. Tamam mı? Ha, geliyorum akşam. Akşam geliyorum. Yumurta toplamaya gidiyorum. Yumurta toplamaya gidiyorum. Tamam mı? Geliyorum. Tutup götürüyorum. Tutup götürüyorum. Günlük bir, her gün bir tane ölüyor. Her gün bir tane ölüyor. Hatta bu da kim baksa kökünü kurutmak istiyor yani. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Kim ya? Bak ben kimin yaptığını bilmiyorum. Bilemem de zaten. Şuraya bir tane yapay kamera. Hatta yapay değil lan. Ne yapayı? Bir tane bilgisayar var zaten. Bilgisayara bağlarım. Bak bak şunlara bak. Yani şunun canlılığına bak hele. Böyle hasta tavuk böyle mi olur la? Değil mi? Bu tavuk benim elimde büyüdü. Şu tavuk benim elimde büyüdü. Ben buna evde baktım. <laughs> Vallahi ben bu tavuğa ev, evde baktım.